Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 10. sınıf konusu olan nüfus piramitlerini anlatacağım. 5 tane nüfus piramidi bulunmaktadır. İlki geniş tabanlı içe dönük nüfus piramidi. Bu piramit doğum ve ölüm oranlarının yüksek olduğu geri kalmış ülkelerin nüfus yapısını göstermektedir. Örneğin Nijer ve Afganistan, Hindistan gibi ülkelere ait nüfus piramididir. Evet, mavi kısım erkek nüfusu, kırmızı kısım ise kadın nüfusunu ifade etmektedir. Evet, taban kısmı bebek doğum oranlarını, orta kısım genç nüfusu, en üst kısım ise yaşlı nüfusu ifade etmektedir. Evet, bakacak olursak bebek doğum oranlarının fazla olduğunu görüyoruz. 8 milyon erkek, 8 milyon ise kadın kız nüfusun doğduğunu görüyoruz. Evet, orta genç nüfusa geçtiğimizde sadece 6 milyon kişinin kaldığını, yani 2 milyon bebek ve çocuk ölümlerinin gerçekleştiğini, yani ülkede çok sayıda bebek ve çocuk ölümlerinin yaşandığını görüyoruz. Yaşlı nüfusa geçtiğimizde de 2 milyonu sadece ulaşabilmektedir. Yani sağlık ve beslenme koşullarının bu ülkelerde yetersiz olduğunu görüyoruz. Bu ülkelerde sağlık beslenme koşulları yetersizdir. Yüksek doğum ve ölüm oranları görülmektedir. Evet, ikincisi düzgün üçgen şeklinde piramit. Bu piramit doğum oranlarının fazla. Bakacak olursak taban kısmının zaten geniş olduğunu görüyoruz. O yüzden doğum oranları fazladır. Çocuk ölümlerinin azalmaya başladığını görüyoruz. Bakıyoruz genç nüfusa sadece kaç milyon kişi? 7 milyon kişi, yani 1 milyon bir kayıp olmuş bu ülkede. Yani çocuk ölümlerinin azalmaya başladığını görüyoruz bu ülkede. Hangi ülkelere ait nüfus piramididir? Kenya, Nijerya gibi ülkelere ait nüfus piramididir. Yine gelişmemiş ülkelere ait nüfus piramididir diyebiliriz. Bakacak olursak grafikte de 0-4 yaş grubun fazla olduğunu görüyoruz. Yani yine bebek çocuk doğum oranlarının fazla, yani bebek doğum oranlarının fazla olduğunu görüyoruz. Gelişmemiş ülkelere ait nüfus piramididir diyebiliriz. Evet, üçüncü piramit asimetrik piramit. Nüfusu hızla artmakta olan ülkelerin doğum oranlarının hızla azalması. Bakıyorsunuz taban kısmı daralıyor. O zaman burada bebek doğum oranları azalmakta. Yani gelişmekte olan ülkelere ait nüfus piramididir diyebiliriz. Piramidin tabandaki daralma doğurganlığın çeşitli yöntemlerle düşürüldüğünü gösterir. Yani burada nüfus planlaması, aile planlanmasının uygulandığını görüyoruz. Bakıyoruz 15 yaş nüfusun, yani genç nüfusun artmakta olduğunu görüyoruz. Yani gelişmekte olan ülkelere ait nüfus piramidi olduğunu görüyoruz. Çin gibi, Türkiye gibi ülkelerin nüfus piramidi asimetrik piramittir diyebiliriz. Dördüncü piramitimiz arı kovanı piramit. Bu piramit doğum ve ölüm oranlarının düşük. Taban kısmına bakacak olursak bir daralma görüyoruz. Bebek oranları, çocuk oranlarının az olduğunu görüyoruz. Endüstrisi, sanayisi gelişmiş ülkelerin nüfus yapısını göstermektedir. Hangi ülkeye ait nüfus piramididir arı kovanı şeklindeki piramit diye soracak olursak Avrupa ülkelerine ait nüfus piramididir diyoruz. Bakıyoruz 4 milyon erkek, 4 milyon da kız nüfusun doğduğunu görüyoruz. Genç nüfusa da ulaşan kişinin yine 4 milyon olduğunu görüyoruz. Yani sağlık ve beslenme koşullarının bu ülkede iyi olduğunu görüyoruz.
60 yaş ve üzeri nüfusun fazla olduğunu görüyoruz. İnsan ömrünün uzun olduğunu görüyoruz. Avrupa ülkelerine ait nüfus piramididir diyoruz. İsviçre, Almanya, İngiltere gibi ülkelere ait nüfus piramidi arı kovanı şeklindedir diyoruz arkadaşlar. Evet, 5. nüfus piramidimiz çan şeklinde piramittir. Evet, bu piramide bakacak olursak şu şeklini görmeyecek olursak şu kısmını aslında arı kovanı şeklinde nüfus piramidi iken ne olmuş? Taban kısmı genişlemiş. Yani çocuk oranlarının, bebek oranlarının bu ülkede arttığını görüyoruz. Yani bu piramitte doğum oranları iyice azaldıktan sonra doğumların desteklenmesiyle son yıllarda doğum oranları artmaya başlayan ülkelerin nüfus yapısını göstermektedir. Evet, hangi ülkeler girmektedir bu nüfus piramidine? ABD ve Kanada gibi ülkelerin nüfus yapısını, nüfus piramidini göstermektedir. Çan şeklindeki piramitte taban kısmı genişlemiş, yani ülke doğumları teşvik etmiş ve bebek oranları arttığını görüyoruz. Bu ülke piramitlerinde ABD ve Kanada'ya ait nüfus piramidi çan şeklindeki piramittir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere nüfus piramitlerinden bahsettim. Diğer dersimizde nüfus yoğunluklarından bahsedeceğim. Kendinize iyi bakın.